Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ilk 3 aylık annelik serüvenimden bahsetmek istiyorum. Şu an bebeğim benim yaklaşık 3,5 aylık ve biz bu ilk 3 ayda neler yaşadık, 3 aylık bebek gelişimi nasıl olmalı gibi konulara değinerek sizlere de faydalı bir içerik oluşturmak istedim. Ben 37 hafta 2 günlükken doğum yaptım ve doğumumu sezaryenle gerçekleştirdim. Bebeğim de 2870 gram ağırlığında doğdu. Kilosu normaldi aslında ama genelde Türk halkında şöyle bir şey vardır. İşte 3, 3,5, 4 biraz böyle bebeğin tosun gibi olmasını beklerler. Özellikle aileler. Benimki öyle değildi. 2870 gramdı ve gerçekten minicikti. Hatta böyle suratına ilk baktığımda kaşık surat demiştim ona. Gerçekten suratı kaşık kadardı ve bir sürede öyle seslendim. Bu arada kendinize bence bir tane not defteri edinin ve ilk yaptığı şeyleri not alın. Bence güzel bir hatıra olabileceğini düşünüyorum. Neyse, hastanede 2 gece yattım ve 3. gün taburcu oldum. Hastanedeki o ilk 2 gün aslında anne olmaktan, annelikten çok bir şey anlayamadım diyebilirim. Çünkü annem yanımdaydı zaten. Her emzirme saatinde bana veriyordu, emziriyordum, alıyordu, altını değiştiriyordu, uyutuyordu. Emzirme saati geldiğinde tekrar veriyordu. Bu şekilde bir sirkülasyon vardı ve o an anlayamıyorsunuz aslında. Bir şeylerin çok da farkına varamıyorsunuz. Ama yine de onu böyle kucağınıza aldığınızda, onunla göz göze baktığınızda içiniz böyle kıpır kıpır oluyor. Gerçekten bu benim mi diyorsunuz? Evet, 3. gün eve geldiğimizde işler biraz farklılaşmaya başladı. Size bağımlı küçücük bir insan var artık evin içinde ve siz ne yaparsanız o sadece onunla yetinecek. Ne zaman beslerseniz o zaman beslenecek. Ne zaman altını değiştirirseniz altı o zaman temizlenecek. Sen böyle bunları düşününce değişik bir psikoloji içerisine de giriyor aslında. Ben mesela ona bakıp bakıp üzülüyordum. Yazık işte ne acıktığını söyleyebiliyor, ne altına yaptığını söyleyebiliyor gibi. Doğumdan sonraki 40 gün, yani 40'ım çıkana kadar annem yanımda kaldı ve sağ olsun bana hiçbir şey yaptırmadı. Ve hiçbir şey yaptırmadığı için de gördüğünüz gibi bütün kilolarım da duruyor ve ben hala hiç kilo veremedim. Ama acele etmiyorum. Şu an emzirdiğim için diyet de yapamıyorum. Herkes zamana gideceğini söylüyor ama bakalım inşallah gider. Neyse, anneniz yanınızda kalıyorsa da yine de hiçbir şey yapmamazlık yapmayın. Yani yine de biraz bir şeylerin ucundan tutabilirsiniz. Ben çünkü bu 40 gün boyunca sadece bebeğe baktım. Onun dışındaki bütün işlerle annem ilgilendi. Hatta bebek bakımında da yine bana çok faydası oldu diyebilirim. Ama tabii ki ilk etapta gerçekten çok zor. Muhakkak yanınızda anneniz ya da size yardımcı olacak herhangi birinin olması gerekiyor. Çünkü zaman zaman yetemediğinizi düşünebiliyorsunuz. O sürekli karşınızda ağlıyor. Siz susturmaya çalışıyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Ve tekseniz bu süreç gerçekten çok zor olmalı. Evet, ilk bir aya gelecek olursak, dediğim gibi bebeğim çok küçük doğduğu için sık sık emzirmeye çalıştım ben. Her 2 saatte bir. Onun dışında her ağladıkça muhakkak geceleri de saat kurdum. Sürekli kalkıp emzirdim. Gerçekten uykunuzun bölünmesi de zor bir süreç ama Allah bir şekilde bunun sabrını veriyor. Öncesinde mesela uykusuzluğa bu kadar dayanamıyorken bunu artık yaşam tarzı haline getiriyorsunuz bir şekilde ve buna alışıyorsunuz. Ve bebeğim de çok şükür güzel emiyordu.
Emzirme ile ilgili bir problem yaşamadım ama süt gelişiyle ilgili bir problem yaşadım diyebilirim. Ayrıca göğüs uçlarımda çok fena yara oldu, çatladı. Bunun dışında bebeğim güzel emiyordu. Onları atlattıktan sonra emzirme süreci gerçekten daha keyifli olmaya başladı. Göğüs ucu çatlakları ile ilgili kimden ne duyduysam yaptım diyebilirim aslında. Ama size önerim doğumdan önce mutlaka göğüs ucunuzu uyarım yapmayacak şekilde orayı nemlendirin, krem sürün. Son 2-3 ay önceden başlayabilirsiniz. Tabii ki doğru emzirme tekniklerini de uygulamanız gerekiyor. Ben emzirirken çok dikkat etmeme rağmen dediğim gibi yine de çatladı. Vücut yapısıyla da alakalı olabilir, bilmiyorum. Ama doğumdan önce göğüs ucu kremi kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum ben. Gerçekten çünkü ameliyat yerimin ağrısından çok göğüs ucu çatlağının ağrısını çektim diyebilirim. Bebeğim ilk doğduğunda bu arada emzik vermedim ben. Meme reddi yaşamasın. Önce anne göğsünü iyice tutsun, alışsın. Daha sonra veririm diye düşünüyordum. Hatta kararsızdım aslında ama bebeğim memeyi güzel tutuyordu, kavruyordu ve güzel de emiyordu. Doğumdan sonraki 15. gün bir kere vermeyi denedim ve tuttu. Kimi bebek tutmaya da biliyor biliyorsunuz. Doğar doğmaz verseniz bile bazen bazıları tutmuyor. Bu bebekten bebeğe göre değişiyor. Ben 15. gün verdim ve bebeğim emziği tuttu. Şimdi de emzik kullanıyorum ama her zaman değil. Gece uyurken ya da çok huysuzlandığında falan kullanıyorum. Onun dışında kendisi de zaten ağzından atıyor sürekli, diliyle ittiriyor. Gelelim süt konusuna. Gerçekten benim ilk ay sütüm çok azdı. Sebebini bilmiyorum. Kim ne dediyse yine yedim, içtim. Elimden geleni yaptım. Fazlasıyla su tüketmeniz gerekiyor bunun için. Aslında su da tükettim ama sonrasında arttı sütüm ve şu anda gayet iyi. Ve bebeğiniz emdikçe sütünüz artacak. Bunu sakın unutmayın. Sütüm az diye emzirmemezlik yapmayın sakın. Hatta bebeğiniz emdikten sonra süt sağma makinesiyle sağarak göğsünüzü uyarabilirsiniz. Bu da süt gelişinizi hızlandırabilir. Evet, bunun dışında ilk ay bebeğim doğduktan sonra 5. gün kontrolüne gittik. Ve bu zaten bir rutin gibi bir şey aslında. Tüm bebekler 5. günde genelde tekrar hastaneye çağrılıyor. Sarılık ölçülüyor ve işitme testi yapılıyor. Biz de gittik. Yine işitme testimiz yapıldı. Kızımın sarılığı ölçüldü. Normalde herhangi bir sıkıntı yoktu. Sonrasında tekrar doktorumuz 1. ayında çağırdı. Bu arada benim kızım ilk ay kolik değildi aslında ama gerçekten çok fazla gaz sancısı çektik diyebilirim. 1-1,5 ay. Daha sonra bu gaz sancısı azalarak geçti. Kendi kendine çıkartmaya başladı çok şükür. Ama bu gaz sancısı çok sıkıntılı bir şeymiş. Hatta ben damla da kullandım. Ama dediğim gibi çok uzun sürmedi benimki. Yaklaşık bir ay kullandıktan sonra zaten damlaları kendim kestim. Her beslenmeden sonra ya da öncesinde fark etmiyordu. Sürekli böyle iyice toparlanıp kendini böyle büzüp toparlayıp Ayaklarını kendine çekerek kıvranıyordu ve suratı kıpkırmızı oluyordu. İnsan onu öyle görünce yani ne yapacağını şaşırıyor. Onu öyle gördükçe çok üzülüyorduk hepimiz ailecek. Yani bir an önce gazını çıkartsın diye uğraşıyorduk. İlk ay bu gaz sancısını çektik dediğim gibi ama kolik olmadı. İlk ay bunun dışında fark etmişsinizdir. Daha her şeye tam odaklanamıyor bebeğiniz. Hatta sizi bile neredeyse yarı flu görüyor ve doktorlar bebeğinizin aslında ilk 3 aylık döneminin hala anne karnındaymış gibi hissettiğini söylüyorlar. İşte birinci ayın sonunda tekrar doktor kontrolüne gittik. Birinci ayın sonunda hepatit B aşısının ikinci dozu uygulandı bu arada. Kilosu ölçüldü, boyu ölçüldü, genel muayenesi yapıldı. Bu arada yaklaşık 1 kilo almıştı bebeğim. Gayet iyiydi yani. Doktorumuz bize günlük 20-30 gram alması gerektiğini söyledi. Bu da aşağı yukarı aylık 600 gramla işte 1000-1200 gram arasına denk geliyor. Ama sakın bir kıyaslama yapmayın çünkü her bebek farklıdır. Onun dışında 5. gün kontrolünde söylemiş olduğum gibi sarılığımız yoktu aslında. Ama bizde anne sütü sarılığı oldu sonradan. Yani uzamış sarılık da deniyor. Kızım bir ay geçtikten sonra bir anda sararmaya başladı ve gerçekten gözle görülürdü. Doktorumuz bunun normal olduğunu söyledi. Transkutan adlı bir cihazla ölçüm yaptı kan almadan. 10 gün sonra tekrar çağırdı. Eğer bu 10 günün sonunda hani bir düşme yaşanmazsa o zaman bir takım testler yapmamız gerekebilir dedi. Ama şu an telaşlanmana gerek yok. Emzirmene bu şekilde devam et. Mama vereyim mi diye sordum. Hayır, mama verme çünkü bebeğinin kilo alımı gayet iyi. Aynen bu şekilde devam et dedi sadece. Ama tabii ben biraz evhamlı biri olduğum için aradan 2 gün ya da 3 gün geçti, tam hatırlamıyorum. Tekrar hastaneye gittim ve o gerekli testlerin erkenden yapılmasını istedim. Çok şükür testlerin sonucunda bir sıkıntı yoktu. Ama bebeğim hala sarı görünüyordu. Dediği gibi yaptık biz de, emzirmeye devam ettik ve bir 10 gün 15 gün sonra gerçekten sarılığı yavaş yavaş azalarak kayboldu. Ama sanırım 2 ayı buldu diyebilirim bu sarılığının geçmesi. Neyse, onu da o şekilde atlattık. Sonuçta yeni doğan yoğun bakım ünitesinde yatması da gerekmedi. Bunun dışında 2 aylık bebeğiniz artık biraz daha böyle etrafa gülücükler saçmaya başlıyor. Bu arada bebeğiniz 1 aylıkken istemsizce gülüyor diyebiliriz aslında. Bebeğim artık 2 aylık olduğunda bu arada onu oyun halısına da yatırmaya başladım. Henüz aslında erkendi ama bir an önce keşfetmesi için bir şeyleri eline oyuncak vermeye çalıştım, işte tutturmaya çalıştım. Tabii tutamıyordu daha. Oyun halısında bu yukarıdan sallanan oyuncaklara yavaş yavaş bakmaya başlamıştı. Doğumun başından itibaren, yani birkaç günden sonra tummy time, yani bu yüzüstü pozisyonda da günde 5 dakika 10 dakika ne kadar durursa o şekilde tutmaya çalıştım. Boyun ve sırt kaslarının gelişimi için muhakkak siz de yapın. Aklınıza geldikçe günde 2 kere 3 kere 5'er 10'ar dakika bebeğinizi yüzüstü yatırın ve Durabildiği kadar dursun. Bu arada bebek masajı yapmayı aslında ben istedim bebeğime ama benim bebeğim çok hoşlanmıyor bu masaj olayından. Özellikle böyle gövdesine, göğüs kısmına dokunduğum zaman çok rahatsız oluyor. O yüzden banyodan sonra hızlıca böyle sürüp hemen kapatıyorum ondan sonra. Yani öyle masaj keyfimiz yok ne yazık ki. Bu arada 2 aylık bebekler ellerini böyle daha hala yumruk şeklinde yaparlar. Bunun dışında uyku düzenimize gelecek olursak aslında ilk 1-1,5 ay dediğim gibi 2 saatte bir uyandırıp kendim sürekli emzirdim. Ama 1,5 aydan sonra bir denemek istedim. Kendi ne kadar sürede bir uyanacak bunu görmek istedim. Ve belli bir uyku düzenimiz olsun diye erkenden onu sessiz bir ortama götürüp uyutmaya çalıştım. 1,5 aydan sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela akşam 9'dan sonra yanıma kitap aldım. Beraber odaya geçtik. Işıkları kararttım. Sadece bir gece lambası açıp birkaç gece bu şekilde yaptım ve ondan sonra kendisi 9'dan da önce hatta 7.30, 8, 8.30 gibi uyumaya başladı. Nasıl uyuduğuna gelecek olursak bazen kucakta şu şekilde sallayarak uyutuyordum. Bazen memede emerken uyuyakalıyordu ya da tam dalmak üzereyken alıp yerine yatırıyordum. Yani şu an aslında belli bir uyku düzenimiz yok ama erken yatıyor ve sabahta 6-6.30 gibi kalkıyor. Gecede ben kendisini emzirmek için uyandırmıyorum aslında. Uyuduktan sonra gece kendim yatmadan önce işte 12, 12.30, 1 kaç olursa o zaman uyandırıp emziriyorum. Daha sonra kendisi şaşmıyor. Sanırım bu düzeni oturttu. Kendisi 4'te uyanıyor ve sabah 6 ya da 6.30'da uyanıyor ve tekrar emiyor. 6.30'dan sonra da zaten uyumuyor. Yani yeni güne başlamış oluyoruz onunla beraber. Uyku düzenimiz bu şekilde. Tabii ki bu düzen daha çok değişecek. Çünkü daha şu an 3,5 aylık. Bunun diş çıkarma dönemi olacak, aşıları var, ateşlenebilir. Bu gibi durumlar uyku düzenini bozabiliyor. Dediğim gibi şu an bir düzen oturtturduk ama bu devam etmeyebilir. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. 2 aylık hastane kontrolüne gittiğimizde yine bebeğimin boyu, kilosu ölçüldü, genel bir muayenesi yapıldı. Yine kilosu iyiydi. Yine 1 kilo almıştı. Boyu da iyi uzamıştı. Kilo boy olayı anneleri aslında biraz üzebiliyor. Takip ettiğim birkaç tane forum var. Oraya girip ben de okuyorum annelerin yorumlarını ve çoğu kişi işte benim bebeğimin boyu bu kadar, benim bebeğimin kilosu bu kadar, doktor şöyle dedi, doktor böyle dedi. Bu gerçekten anneleri biraz fazla yıpratıyor. Her bebeğin kilosu kendisine özeldir. Her bebek farklıdır çünkü. Evet, mama ihtiyacı var mı yok mu bunu doktorunuza tabii ki danışın ama doktorunuz zaten size bunu söyler. Her bebeklerinin boyunun, kilosunun aylarıyla uyumlu olup olmadığını gösteren doktorların baktığı persentil tablosu var ve ona göre bakıp karar veriyor doktorlar. Eğer bu tabloda uygun aralıktaysa sizin bebeğinizin kilosu ve boyu problem yapmayın. Dediğim gibi benim bebeğim mesela 2870 gram doğdu. Biraz küçüktü. 4-4,5 doğanlar da var. Hele onların yanında resmen yarısı kadar. Ama önemli olan sağlıklı mıydı? Sağlıklıydı. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Ben her bebeği birbiriyle kıyaslamayın. Çünkü sizin bebeğiniz herkesten farklı sonuçta. Neyse, ikinci ay kontrolümüzde bu arada aşıları vardı biliyorsunuz ki. Beşli karma aşısı, verem aşısı ve zatürre aşısı. Aslında biraz stresliydim. Acaba ateşi olur mu olmaz mı bilmiyordum. Ateş de yapabilirdi canlı aşılarda olduğu için.
Aşılar yapılırken tabii ki ağladı. Hatta ortalığı birbirine kattı diyebilirim ama bir 5 dakika sonra sakinleşti. Eve geldiğimizde de ben doktoruma sormuştum hani ateşi olmadan da Calpol verebilir miyim diye. O da evet demişti. Bir ölçek Calpol verdim ve biz o geceyi full uyuyarak geçirdik diyebilirim. Ateşi de çıkmadı çok şükür ve rahattı, uyudu genel olarak. Bu 3 aşıyı bu şekilde atlatmış olduk. Üçüncü ayımıza gelecek olursak, üçüncü ayımızda bir anda oturmuş düzenimiz aslında tamamen değişti diyebilirim. Tabii bu arada atak haftaları var, belki biliyorsunuzdur. Yani bu haftalarda bebeğiniz yeni bir şeyi keşfediyor, yeni bir şeye alışmaya çalışıyor. Hatta bunun kitabı da var ve daha sonra güneşli günler sizi bekliyor diyor kitabında da. Ve bu atak haftaları gerçekten kendini belli ediyor. Bunu siz de yaşayınca göreceksiniz. Bebeğinizin o hafta düzeni gerçekten değişiyor. Çok ağlamıyorsa çok ağlamaya başlıyor. Uyku düzeni değişiyor, beslenme alışkanlığı değişiyor, huysuz oluyor, bunun gibi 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 diyebilirim. Neyse 3. ayımızda biz de tabii bundan önce de atak haftaları geçirdik ama bu 3. ay bilmiyorum, kızımın huyu gerçekten tamamen değişti diyebilirim en azından şu an için. Çok huzursuz, çok huysuz, sürekli ağlıyor ve uykuya geçişte çok problem yaşamaya başladık. Önceden mesela dediğim gibi işte yanıma alıp yatırdığımda ya da kucağımda salladığımda hemen uyuyan bebeğim şu an uykuya çok direniyor. Gözlerinden uyku akıyor aslında ama çok direniyor uyumamak için ve sürekli ağlıyor. Hatta bu ara arabayla dışarı çıkmaya başladık da diyebilirim. Çünkü arabaya biner binmez uyuyor. Evden çıkacağımızı anlıyor sanırım artık. Ben üzerini giydirip pusete koyduğumda anında susuyor diyebilirim. Gerçekten anlıyor galiba dışarı çıkacağımızı. Üçüncü ay bu şekilde başlamıştı ağlama krizleriyle ve bu şekilde de devam ediyor. Şu an 3,5 aylıyız aslında. Emmesinde yine bir problem yok. Güzel emiyor. Sık sık ve az az emzirmeye çalışıyorum. Uyku düzenimiz de gerçekten tamamen değişti. 8, 8.30, 9'da uyuyan, hatta bazen 6'da 7'de bile uyuyordu. Onları söylemiyorum. Uyuyan kızım dün mesela 11.30'da uyudu. Ve sabah da yine 6.30'da kalktı. Yani sabah kalkış saatinde bir şey değişmiyor. Tabii ki bu da bir süreç. Bu da geçecek. Bebek büyütürken bence hiçbir şeye tam alışmamak lazım. Çünkü tam bir şeye alışıyorsunuz ama bebeğiniz yeni bir şey keşfediyor ya da biraz daha büyüyor. Bir büyüme atağı geliyor ve bütün düzen alt üst oluyor. Tekrar yeni bir şeye alışıyorsunuz. 3. ayda bu arada rota aşısını yaptırdık. Rota aşısı özel bir aşı ve biliyorsunuz ki şiddetli ishale neden olabiliyor. Ve bu ishal birçok bebeğin sağlığını olumsuz yönde etkilemekte. Yaptırabiliyorsanız muhakkak yaptırın rota aşısını. Biz ilk dozumuzu 3. ayın başında yaptırdık. Sonraki dozu 5. ayda yaptıracağız. Bu ayda 5. ayda menenjit aşısını da yaptıracağız. Bunlar dışında bu ayda bebeğiniz artık annesini babasını diğer herkesten ayırt edebiliyor. Eğer keyifliyse etrafa gülücükler saçıyor. Bizim kızımız uykudan ilk uyandığında eğer uykusunu güzel almışsa çok keyifli oluyor. Ama bu bir 5 dakika 10 dakika sürüyor diyebilirim. Şimdiye kadar bu şekilde yumruk olan ellerini artık böyle önüne getirip kenetleyebiliyor. Elleri sürekli ağzında. Bu ay aslında dediğim gibi diş de çıkarmıyor ama bu el sürekli ağzında. O yüzden de bu ön tarafı çok ıslanıyor ve tabii ki önlük de şart oluyor.
Bu arada hiç banyo konusuna değinmedim. Kızım banyo yapmayı çok şükür çok seviyor. İlk doğduğundan beri 2-3 günde bir sürekli banyo yaptırıyoruz. Suda olmaktan hoşlanıyor. Genelde suda 1-2 defa ağladı sadece. Onda da sanırım su kaçırdık genzine. O yüzden ağladı. Onun dışında seviyor. Bu arada kızımın vücudunda özellikle şu kol kısımlarında bir de şu boyun kısmında cilt kuruluğu ve pütür pütür bir görünüm oldu. Doktora götürdüğümüzde doktorumuz atopik dermatit tanısı koydu ve bunun için biz de Bioderma'nın serilerine geçtik. Onları kullanıyoruz. Buna da değinmek istedim. Onlardan da çok memnunuz. Eğer başınızda böyle bir dert varsa mutlaka size de öneririm. Bu arada size önerim, bebeğinizi muhakkak aynı yerde yatırmaya çalışın ve dönence kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bizim kız mesela başka yerde yattığı zaman gün içinde bazen başka yerlerde yatırmak zorunda kalıyorum. Uykusu daha da kısalıyor. Hemen uyanıyor. Ama kendi yatağında uyursa biraz daha fazla uyuyabiliyor. Ayrıca odayı olabildiğince karanlık kullanmanızı öneriyorum. Yine aydınlık olduğu zaman bebeğiniz daha erken uyanabiliyor. Evet, benim yaklaşık 3,5 aylık annelik serüvenimde bunlar yaşandı. Bundan sonrasında da bakalım neler olacak. Umarım sizin için faydalı olmuştur ve bu içeriklerin devamı da gelecek. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.